Evet arkadaşlar, hepiniz Fen Masası kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere güneş ocağını göstereceğiz. Daha önceki videolarımızda güneş ocağı nasıl yapılır, yapılış aşamaları, çalışma prensibi e, videolar vardı. Oradan izleyebilirsiniz. Yine de e, yeni izleyen arkadaşlar için göstereyim. Bu bir normal bir uydu çanağı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu atık bir uydu çanağını biz e, alüminyum folyo ile kapladık. Yansıtıcı bir yüzey elde ettik. Burada sizlere bu güneş ocağıyla ısı eldesini göstereceğiz. E, Siyah renklerin güneş ışınlarını nasıl soğurduğunu, beyaz renklerin güneş ışınlarını nasıl yansıttığını da ispatını birazdan sizlere yapacağız. E, takipte kalın. Evet arkadaşlar, şu an kağıdımızı görüyorsunuz. Kağıdımızda herhangi bir şey yok. Görüyorsunuz, şöyle bir daha göstermiş olayım. Şimdi bu kağıdımızı biz şuradaki odak noktasına yerleştirip e, yakmaya çalışacağız. Bakın güneş ocağımız da bu şekilde burada. Güneşten aldığı ışık ışınlarını e, bir noktada toplayıp mercek etkisiyle bir deney yapmaya çalışacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, ben şunu odak noktasını buldum. Beyaz zemine düşürdüğümde bakın herhangi bir e, duman görmüyorum, yanma görmüyorum. Ama şu odak noktasını şu siyah zemin üzerine düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve biraz bekleyeceğim. Bakın görüyorsunuz duman çıkışını umarım görebildiniz. Bakın herhangi bir şey yok. E, ateş kaynağı yok. Odak noktasını tekrar bakın siyah zemin üzerine düşürüyorum. Bakın görüyorsunuz. Duman çıkışını görebildiniz sanırsam. Biraz daha beklersem yanar zaten. Onu yakacağım. Bakın beyaz zemin üzerine düşüreyim. Bakın odak noktasını beyaz zemin üzerine düşürüyorum. Bakın herhangi bir ne olmuyor? Duman çıkışı yok. Buradaki duman şuradan <laughs> kaynaklı arkadaşlar. Bakın siyah noktadan ne oldu? Yakmaya başladı. Ee, şimdi bunu yakalım arkadaşlar. Bakalım tamamıyla yanacak mı? Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, delindi. Ee, birazdan alev alacak. Evet, görüyorsunuz değil mi? Elim de yanıyor şu an zaten. Burada biz e, mısır patlatabiliriz. Çay pişirebiliriz. Yemek bile yapabiliriz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Neyi görüyor musunuz? Siyah noktalardan yanmaya başladı. Kağıdın son haline bakın arkadaşlar. Şu an dumandan size e, odaklanamıyorum. Bakın şu an masanın ağzına tutturmaya çalıştım. Tekrardan göstereyim. Şu an benim öğrencilerim de izliyorlar. Bakın. Görüyorsunuz. Bakın beyaz yerler yansıtıyor ama harfe tutacağım. Mesela şu an mesela F'ye tutturayım. Odak noktasını baksın. F'ye getireyim arkadaşım. Bak şimdi. Bakın F'ye gidecek şu an, yanacak. Görüyorsunuz.
F'nin son hali bu şekilde. Mesela M'ye tutturayım. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. M'de gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar birçok deney yapabilirsiniz. Sizler de güneş ocağı yardımıyla, bakın herhangi bir ateş kaynağı olmadığı halde biz ne yaptık? Kağıdımızı yakmaya çalıştık. Bu gibi videolar için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.